Yine hikaye olmuş. وَقَدْ حُكِيَ أَنَّ فَقِيهًا مِنْ أَكَابِرِ الْفُقَهَا كَانَتْ حَلْقَتُهُ بِجَنْبِ حَلَقَةِ الشِّبْلِ فِي جَامِعِ الْمَنْصُورِ. Yine fakihlerden birinin meclisi Şeyh Şibli'nin meclisinin yanında. Fakih, biri fakih Ebu Amran, İmrani. Fakih, bir tarafta da Şeyh Şibli. Ve kânet neta'attalu aleyhim halakatuhum bi kelâmi Şibli. Şibli mecliste o kadar gür sesli konuşuyor ki bitişikteki fakihler ders yapamıyor yani. Fesale fesale ashabu Ebi İmran yevmen lişşibli an mes'eletin fil hayd. O fakih bir gün Şeyh Şibli'yi imtihan etmek için hayızla ilgili bir mesele soruyor. Hayızla ilgili bir mesele soruyor. Ondan dolayı arkadaşlar İmam-ı Malik demişler, yani kim tasavvuf öğrenir, fıkıhı öğrenmezse, tasavvuf öğrenir, fıkıh öğrenmezse zındıklardan olur. Tasavvuf öğreniyor ama fıkıh öğrenmiyor. Yani ben hocamdan böyle duydum, şöyle şurada şöyle gördüm, şurada şöyle gördüm. Bakıyorsun kitaba muhalif, sünnete muhalif, şeriata muhalif, duymuş, öyle duymuş. Kim ne diyor? Fıkıhı öğrenir, tasavvufu öğrenmezse o da fıska girer. Çünkü kalbi olan hastalıkları atamaz. Kibiri, ucubu, benliği. İşte ne mesela burada en büyük örneği Şibli'yi imtihan etmek istiyor. Veya Şeybani Ra'i'yi imtihan etmek istiyor. Yani bu sofi derviş ederim, bu bir şey bilmez. İşte eline vur ekmeğini al yani. Ne yapıyor Ebu İmran? Şeyh Şibli'ye kim diyor ikisini beraber toplarsa hemen fıkıh, hemen tasavvuf fakat tahakkaka hakikate ermiş olur yani. İşte Ebu İmran fakih Şeyh Şibli'yi imtihan etmek istiyor. Diyor ki şöyle şöyle bir mesele var fıkıhla, hayızla ilgili. Fezekara, Şeyh Şibli başlıyor cevap veriyor. Fezekara makalatin nas fi tilkel meseleti vel hilafe fiha. Şeyh Şibli başlıyor bütün alimlerin görüşlerini. Şu filanca şöyle demiş, filanca şöyle demiş, filanca şöyle demiş, filanca şöyle demiş. Bu ikisi bu konuda şu hilafa düşmüşler, o ona şöyle cevap vermiş, o ona şöyle cevap vermiş. Döktürmüş yani mübarek. Fekâbu Ebu İmran ve kabbele ra'se Şibli. Şibli'nin başını öpmüş. Fekâle ya Ebu Bekir istefettu fi hâzihil meselete aşre makâlâtin lem esma'ha. Demiş ki ya ben bu senin verdiğin cevaplardan on tane daha önce duymadığım mesele duydum. Okumadığım, görmediğim meseleyi gösterdim bana demiş. Ve kâne indi min cümleti mâ kultu selâs takavvel. Senin bu dediklerin sadece ben üç tanesini biliyordum. Sen daha üzerine yedi tane ek yaptın ya.